Selam arkadaşlar. Selamun aleyküm. Ha çocuklar ne diyorsun? Herkese bugün bugün Ahmet işteyken evi yeniliyor. Evet, evi yeniliyorum. Çünkü ben bu eve sığmıyorum ve ev dört katlı yani. O yüzden değişme kararı aldım. Sığmıyorum derken mesela bu mutfakta raf eksikliği var. Benim daha buraya koymam gereken bir sürü malzeme varken ben bunları sığdıramıyorum. Bu yüzden cidden yenilemek iyi olacak gibi. Niye bakalım çocuklar? Aşağı bir şey düşündüm. Ama bakalım olacak mı? Bir birinci kata gidelim. Geldik. Aa, bunları daha yerleştir. Neyse, yerleştirecek çok bir şey yok burada. Bebek bezleri kalmış ama. Neyse. Şey düşündüm, bu salon benim için aşırı büyük. Ama cidden aşırı büyük. Bu salonun bak bu salonun burası dışında şu yarısı, siz bir inin oturun çocuklar. Şu koltuk ve televizyonun kısmı dışında hiçbir yeri doğru düzgün kullanmıyorum ben. Şu da süs gibi duruyor yani. Genellikle çok oturmuyorum. Ama onu başka bir yere taşıyabiliriz yani mantık olarak. Burayı Amerikan mutfak yapmak istiyorum. Ama mutfağı balkona kursam nasıl gözükebilir? Emin değilim. Sizce güzel olur mu? Ee, deneyeceğiz. Ama inşallah batırmayız. Hmm. Değil mi çocuklar? Evet. Çocuklar biraz bu ara biraz kafa yemiş olabilir. Başka neresi var? Burasından gayet memnunum. Burası güzel. Ama mesela şu salıncağı bu salıncakta değiştirebiliriz. Çünkü bu salıncak sırtta şey de yok. Bu salıncak biraz rahatsız. Anne ya evet, ona binmek istediğimde sırtım kırılacak resmen. Abart kızım, abart, neyse. Ee, giyinme odasında bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Yani çoğun, çoğunlukla sorun yani e, ikinci katta diyebiliriz. Çocuklar, benim bu odaya bir şey yapabilir miyim bilmiyorum. Ama şimdi biz bu mutfağı alt kata alacağız ya. Evet. Bu mutfağı alt kata, yani kesin değil ama alırsak sizin odayı belki bu mutfağın yerine taşıyabiliriz.
Ne? Anne. Ne kadar güzel olacak. Aa! Ne kadar güzel olacağını düşünemiyorum bile. Gel seni öpelim canım annem. Tamamdır. Abartmayın çocuklar. Neyse. Ee, şu bebeğin eşyalarını da bir odaya taşıyorum. Bakacağım, banyo ve şey güzel. Ama bunlar normalde banyoda olacaktı ve sığmadığı için buraya koymak zorunda kaldım. Keşke sığsaydı. Ee, sizin odayı mutfağa niye taşırsak mutfağa ne yapabiliriz? Acaba ay, o sizin oda boşalacak ya. Şurası. Orayı ne yapabiliriz? Orayı da sonra düşünürüz artık canım. Değil mi? Evet. Neyse tamam, çok lafa dalmadan hemen başlayalım. Ay. Ama arkadaşlar mesela önce bizim bu mutfaktaki eşyaları, sadece mutfak bu arada, toplamamız gerekebilir. Yani gerekecek büyük ihtimalle zaten. Çünkü bunlar taşınırken zarar görme ihtimali çok şey, porselen, cam, bir sürü şey var. Mesela şu dökülebilir. Yani o yüzden her şeyi toplamamız lazım. Hemen kutu alıp geliyorum. Arkadaşlar şu anlık sadece bu kadar kutu alabildim. Bizim mutfağımız biraz büyük ve çok eşya olduğu için, evet büyük ama ben sığmıyorum. Ee, kutular da fazla olacaktı tabii. Neyse hemen toplamaya başlayalım. Veya ben toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her şeyi dikkatlice doldurdum. Güzel oldu aslında bence ama. Boş çok ferah duruyor mutfak ya. Boşken sığabilecekmişiz gibi. Neyse biz bu eşyaları aşağı indireceğiz. Oo, çok ağırlar. Hayır, ben taşıyamam. Bunları da tabii ki asansöre koyup ıh, götüreceğiz. Tamam, biz eşyaları indirmekle başlayalım. İndirip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, hemen eşyaları getirdik. Yani kutuları getirdik. Büyük eşyaları bizim taşıdığımızı düşünüyorsanız yani ne diyeyim. Tabii ki biz taşımıyoruz arkadaşlar. Ne sandınız ki? Şu salonu biraz daha uydurmamız lazım ama tamam. Mesela şu balkondakileri full göndereceğiz. Çünkü yapabileceğimiz başka bir şey yok. Neyse hemen onları gönderip geliyoruz. E bu arada tek biz götürmüyoruz, dediğim gibi birileri var. Ama yüzlerini kamerada göstermek istemiyorlarmış. O yüzden gözükmüyorlar. Neyse.
Hemen şey yapıp geliyorum. Arkadaşlar bu arada ben galiba çok acayip bir şey yapıp, evet balkon boşalttık ama mutfağı balkona yapacağım. Ama bence güzel olabilir. Burası Toca Life dünyası. İstediğin her şeyi yapabilirsin, tamam mı? Tamam mı? Neyse hemen devam edelim. Çocuklar siz oturun. Şimdi en heyecanlı kısım, mutfağı buraya dizip geliyorum. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Neden tekrardan dedim? Çünkü arkadaşlar biz bunları dizene kadar tabi bazı eşyalar gitti, yerine başka eşyalar, başka eşyalar getirdik. Ee, mutfaktakileri buraya taşıma, bağlantı kurma falan vesaire. Normale göre biraz kısa sürdü ama yine de uzun sürdü. İkinci gündeyiz şu an ve yine akşam oldu. Ee, Ahmet hala mı işte? Ahmet işte demeyelim de iş gezisi gibi bir yerde. Tam iş gezisi sayılmaz ama şehir dışında. O yüzden gelemiyor. Ve biz de ondan gizli yapıyoruz tabii ki bu neyse. Her neyse. Her neyse. Mutfak bence gayet güzel oldu ama tek bir sorun var. Ben buranın arkası şu an full boşluk. Yani ben gidip buradan bir şey alayım derken ne, Allah korusun. Mesela yemekler aşağı düşemez çünkü oraya korkuluk gibi bir şey var. Hatta şuradan gösterebilirim. Bakın. Ha, zamanla biz onu genişleteceğiz büyük ihtimalle. Ki yemekler falan düşmesin. Ama büyük ihtimalle düşmeyecek zaten. Aspiratörü koyamadık çünkü burasının arkası full boşluk olduğu için. Lan. Ben bunu hiç akıl edememişim. Çok akıllı bir insan olduğum için. Ee, sonraki gün, bu üç günlük bir vlog olacak büyük ihtimalle. Sonraki gün de şu parkeleri değiştireceğiz. Hey, üç gün değil, dört gün. Evet. Parkeleri değiştireceğiz. Üst katta çocukların odasını yapacağız. Vallahi bir sürü işimiz var. O yüzden hemen yemek masasını da getirip geliyoruz. Çünkü adamlar var. Ee, arkadaşlar bu arada, arkadaşlar bu arada ee, şey oldu. Ben bu masayı değiştirdim fark ederseniz. Çünkü diğer masa biraz soyuldu. Yani kötü kötü durumdaydı. O yüzden değiştirdim. Ama yine de şu an güzel bence. Çocuklar gelin bakayım, test edin şu masayı. Oturun. Boyunuz yetişiyor mu?
Çok güzel. Evet. Tamam. Siz arkada kavga mı ediyordunuz az önce bu arada? Ee, şey ya. Doğruyu söyleyin. Yok, kavga falan etmiyorduk. Değil mi canım kardeşim? Canım benim he. Dur öpeyim seni. Dur. Dur öpeyim seni. Bak ben çok seviyorum anne kardeşimi. Niye kavga edelim biz ya? Eminsiniz değil mi çocuklar? He, evet. <laughs> Neyse. Şimdi şu eşyaları yerleştir yerleştireceğiz. Çünkü mutfaksız olmaz. Mutfak bitmeden hiçbir şeye geçemeyiz. Ama çocukların odasında part ikide yapabilirim yani. Video çok uzun oldu. Evet, çocukların odası part ikiye kalacak büyük ihtimalle. Hemen yerleştirip geliyoruz. Arkadaşlar son hali böyle oldu. Ben bayıldım. Aslında tam son hali sayılmaz. Çünkü şu parkeleri de değiştireceğiz. Hiç uymadı yani. Ve ay, bu buraya düşmüş. Şu bebek, bebek mamalarını da üst kata bebeğin odasına götüreceğiz. Oraya mini bir buzdolabı koyabiliriz. Eğer bozulacak bir mama ise, çok bakmadım şu an, bakacağım. Bozulacak bir mama değilse hemen oradaki rafa koyarım. Yani öyle. Bunları sonra video dışında halledeceğim. Bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinize daha sonra görüşmek üzere. Bay bay.